Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Misafir olduğumuz için ve beni de teklif ettiler. Onun için geçtim. Bir yanlış anlama var. Bak bu kadar kitaplar duruyor. Her taraf kitap. Ucuz ucuz kitaplar basıyorlar. Hatta hiç selahiyeti olmayanlar para kazanmak için kitap basıyor. Nur talebeleri belli. Naşirler belli, üstad belli, üstadın vasiyet ettiği talebeler, naşir olanlar da belli. Böyleyken hak, hukuk demeden ne yapıyorlar? Kitap basıyorlar. Bu bir. Düşüneceksiniz. Bunları ne için basıyor, kim basıyor, ne için basıyor? İkincisi de şu. Filan gelecek ders verecek. Filan profesör gelecek, filan alim zat gelecek, filan hoca gelecek, ders verecek. Bu da yanlış. Kitapta hepsi yazılı bunun. İlk mektep talebesi de bunu okuyor mu? Okuyor. İlk mektep talebesinin anladığı kısımlar da var. Üniversite talebesinin anladığı kısımlar da var. Büyük alimlerin de anladığı kısımlar var. Biz acaba yani çok okuduk da usandık mı yani? Ne oldu? Kitaplar tozlanıyor. Okuyan yok. Var fakat işte ayda bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa. Bir de derslere gelirse dinliyorlar. Yani benim okumamla başkasının okuması arasında ne fark var? O aynı üstadımız derdi ki, kitaba bağlanın, bana bağlanmayın derdi. Bu ne demektir? Ondaki hakikatleri iyi anlayın, okuyun. Onları kendinize düstur edinin demektir. Öyle değil mi? Yani bunu ben şimdilik bir not olarak söylüyorum. Kaldığımız yerden dün okuduk biraz. Oradan söz biraz okuyalım bakalım.